Değişim. Hiç bitmeyen bir serüven. Her gün yeni şeyler öğrenmek, farkındalığının artması, farkındalığın arttıkça bildiklerini çevrenle paylaşma hissi ve değişimin öncüsü olma hissi. İşte bunlar benim her gün yaşadığım duygular. Üniversiteye ilk başladığımda kendimi geliştirmek için farklı kuruluşlarda bulundum. Evet, kendimi geliştirmeye de başladım. Ama beni rahatsız eden şeyler vardı. Değişmesi gereken şeyler. İnanılması ve inandırılması gereken hayaller. Değişime ilk kez kurduğum okul kulübüyle şahit oldum. Hayallerini sorduğumda kuracak hayalimiz mi kaldı, bu ülkede mi diyen insanların hayallerine inandığını ve peşlerinden gittiğini gördüm. Ben küçük bir tohumla başladım ve ekibimle birçok insanın hayatına dokunduğumuzu gördüm. Şu an o tohum bir fidan oldu ama inanıyorum ileride birçok hayatı gölgesinde barındıracak olan bir çınar ağacına dönüşecek. Hala değiştirilecek çok şey var. Rahatsızım, düzenden, kalıpların içerisine yerleştirilmekten, kadın olduğum için sınırlar çizilmesinden, yaşam alanımın bile elimden alınmasından. Yanlışlarla dolu bir dünyanın düzeltilemeyeceğine olan inançtan. Biliyor musun? Belki de uğraşılması en güç olan durum bu. İnanç eksikliği. Görmüyoruz fırsatları, potansiyelimizi ve başlangıçların küçük adımlarla atıldığını. Birimiz yola çıkmazsak peşinden gidilecek bir insanın olmayacağını ve değişimin başlamayacağını. Ben bu düzeni değiştirmek istiyorum. İnsanlara sevgiyi, umudu ve başarmanın verdiği o mükemmel hissi tattırmak istiyorum. Aslında bir badem ağacı gibi olmak, soğuk kış mevsiminin ölü sessizliğe ve renksizliğe gömdüğü tabiatı çiçeklerle ilk renklendiren ağaç gibi olmak istiyorum. Artık beklemek istemiyorum. Yapraklarım yeşermeden çiçek açmak istiyorum. Liman uzak görülebilir, rota belirsiz olabilir ya da her an değişebilir. Hiçbiri önemli değil. Çünkü yola çıkmak her zaman böyle değil midir zaten? Bildiğini sandığın işleri yaparken bile bilmediğin pek çok şeyle, pek çok zorlukla karşılaşırsın. İşte bu yüzden korkuların ve sen yapamazsın, dünyayı sen mi değiştireceksin söylemlerinin arkasına sığınmadan yola çıkmak gerek. İnanıyorum. Değişime şahit olabiliriz. Bizi destekleyen, farkında olup farkındalığını yaymaya çalışan insanları bulabiliriz. Ben de tam da bu yüzden buradayım. Sesimi daha çok insana duyurmak ve varlıklarıyla adımlarımı güçlendirecek insanlarla aynı yolu paylaşmak için. Girişimcilik Vakfı'na görüşmek ve değişimi hep birlikte başlatmak dileğiyle.